Evet. Hadi bakalım. Efendim sevgiler, saygılar. Ben Necati Şener. Kanalımızın adı Entel Mikrofon ve bugünkü planımız Mannheim'a gidip orada birkaç sokak röportajı çekmek.
Bir de şu 128 işini de
Kendi gündemimizde şu anda korona sıkıntısı var.
Türk olarak burada sorun yaşıyoruz.
128 milyar dolar nereye gitti? Yani ne yani bu halk aptal mı? 40 yıldır ben Almanya'da çalışıyorum. Mesela benim 100 bin eurom olmadı.
Şimdi vatandaşlarla konuşurken ne bileyim önce bir heyecanları gitsin diye gündemlerinde ne olduğunu falan onu sorarım. Sonra da konuşmanın gidişatına göre ne bileyim korona hakkında düşüncelerini veyahut şimdi Ramazan hakkında düşüncelerini gibi, yani konuşma sonunda nereye gider, ne şekilde gelişir? Buyurun hep beraber izleyelim. Merhabalar, iyi günler. Biraz konuşalım mı?
Niçin?
Konumuz gündem. Gündeminizde ne var?
Gündemimizde boş gezmek. <laughs> Şu anda yapacak bir şey yok.
O da güzel. Başka?
Dünya gündemi mi, Almanya gündemi mi, Türkiye gündemi mi?
Bekliyoruz.
Nerede bahsediyor?
Nasıl istiyorsanız. Sizin gündeminizde ne var?
Serbest mi? Burada iyiyiz Allah'a şükür.
Yani?
Bu virüs olmasa iyiyiz yani. Ama bu virüs bozmuş ama gene de dokunmaz buraya.
Tabii virüs zaten bütün dünyada sıkıntı.
Fakir olan ülkelerde zaten Allah yardımcıları olsun.
Hı hı.
Ya ben bir sıkıntı yaşamadım yani şimdiye kadar Allah'a şükür.
Çok güzel.
Malulen emekliyim.
Gidip geliyorsunuz Türkiye'ye.
3 senedir gitmiyorum. Zaten budur 2 sene oldu. Bu virüs çıktı.
Aa, evet. Birçoğumuz öyle zaten. Virüsten dolayı pek gidemiyoruz.
Yani abim gitti, geldi, yakalandı, 23 gün komada kaldı.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. O yüzden korktuk yani, gitmedik.
Aşı olma fırsatınız oldu mu?
Aşı ben hiç kayıt yapmadım yani, hiç doktoruma da söylemedim ama
Hı hı.
pazartesi günü arayacağım doktorumu.
Yaş olarak hakkınız oluyor mu?
Vallahi ya
Herhalde 50 küsür veyahut 60'tan sonra, değil mi?
mahallen emekliyim, 60'ın üzerindeyim ben.
Korkuyor musunuz peki aşıdan?
Ya biraz çekinme vardır yani. Ama herkes oluyorsa biz de olalım yani, ne var ya. Eğer sağlık çok önemlidir yani. Faydası olan bir şey yapılmalı yani.
Evet, biraz da güvenmek gerekiyor değil mi?
Aynen öyle. Bir de şu 128 işini de
Tabii.
ülkede ya bu para hepimizindir.
Konuşabiliriz.
Kimsenin babasının çiftliği de değil, parası da değil.
Hı hı.
Eğer o 83 milyon içinde biz de varsak bizim de hakkımız vardır.
Hı hı.
Bunu da söylememiz gerekiyor. Hükümet çıksın, belgelerle nereye harcanmışsa, nasıl harcanmışsa bunu ortaya koysun. İnsanlar yani rahat etsin. Bu ne ya? Biri pankart asıyor, gidiyor indiriyor, bilmem ne yapıyor, öyle yapıyor. Baskı, bunlar bize yakışmıyor yani.
Efendim iyi günler. 2 dakika konuşabilir miyiz? Konumuz gündem.
Evet.
Düşüncelerinizi alalım. Sıkıntılarınızı, alışverişten geldiniz, fiyat durumlar.
Ha, bu konularda ben fazla dikkatli değilim hani fiyat konusuna bakıp da değerlendirme yapmıyorum hani. O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim.
Ha, çalışıyorsunuz.
Çalışmıyorum. Yani şu anda korona dolayısıyla çalışmıyorum zaten. Ben frei olarak çalışıyorum.
Hı hı. Aşı falan. O.
Aşıya karşıyım. Aynen aşıya karşıyım çünkü şu anda bazı hastalıkları da tetiklediğini de biliyorum. Bilinmeden yapılan bir aşının başka hastalıklara neden olduğunu da biliyoruz. O yüzden ben kendim yaptırmayacağım.
Peki çalışmadığınız halde geçiminiz nasıl? İdare ediyor musunuz?
Ha, ben şey yapıyorum. Yok yok, ben Künstler'ına Ebru sanatçısı olarak okullarda falan şey yapıyorum. Angestellte olarak yani kayıtlı olarak bir yerde çalışmıyorum.
Çok güzel.
O anlamda dedim hani kayıtlı olmadığım için.
Aha. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi çalışmalar.
İyi günler, sağ olun.
İyi günler.
Efendim iyi günler.
İyi günler.
Gündemi soruyoruz. 2 dakika konuşabilir miyiz?
Ne gündemi?
Gündeminizde ne var? Böyle döneyim de güneş sizi fazla şey etmesin.
Hangi gündemde?
Kendi gündeminizde.
Kendi gündemimizde şu anda korona sıkıntısı var.
Aşı oldunuz, olmadınız.
Aşı otağı olmadık, sıra gelmedi. Bekliyoruz.
Sıra derken yaş itibariyle mi?
Yaş itibarıyla evet.
Evet, çalışıyorsunuz.
Çalışıyoruz. İşte bir sıkıntı yok ama tabii psikolojik olarak sıkıntı var.
Hı hı. Birçok vatandaşımız aynen onu anlatıyor.
Evet, yani bu korona tabii her defa Allah bullah etmiş.
Peki aşıya güveniyor musunuz?
Aşıya Piontech istiyoruz yani. Güvendiğimiz o, başka yok.
Seçim hakkı olup olmadığını bilmiyorum ama birçoğu zaten BioNTech diye.
Varmış, seçim hakkı varmış. Arkadaş dün girmiş internete, termin almış, Piontech söylemiş, kabul etmişler. Öyle bir durum.
Ne zamana termin vermişler?
2 hafta sonra olacak. Ötekisinde 6 hafta sonra olacak. İnternetten almış. Mannheim'da 60 yaşını doldurmuş. Ona termin vermişler.
Ha, internet vasıtasıyla bir ücret talep ediliyor mu?
Evet. O da edilmiyormuş.
Güzel. Başka gündeminizde veyahut söylemek istediğiniz, paylaşmak istediğiniz?
Başka tanıdıklar herkese selamlar, hürmetler.
Çok teşekkürler.
Oldu, biz de teşekkür ediyoruz.
Konuşabiliriz.
Konu gündem.
Okey.
Gündeminizde ne var? Söylemek istedikleriniz hayatınızdan.
Okey. Valla ne diyebilirim? Bu aralar birazcık millet işte streste. Durumlar biraz kötü. İş durumları kötü. Türk olarak burada sorun yaşıyoruz. Çünkü Almanlar tercih ediyorlar. Misal ben üniversiteyi bitirdim, bilgisayar mühendisiyim.
Çok güzel.
Ondan sonra hep Bewerbung gönderiyoruz.
Yani iş bulmakta zorlanıyorsunuz.
Ya iş bulmakta zorlanıyoruz. Arkadaşlar da üniversiteyi bitirenler.
Şu an boştasınız herhalde.
Şu an boştayız. Ondan sonra valla bol bol işte her şey pahalılaşıyor. O açıdan birazcık işte maddi durumdan sıkıntılıyız. Kendimizi artık spora vermemiz lazım. Birazcık sağlık durumlarımızı geliştirmek için boş vakitimizi değerlendirmemiz lazım kitaplarla.
Çok güzel. Spor.
Geleceğe doğru ya spor çok önemli. O açıdan ne diyebilirim? İlim öğrenmek, belki gelecekte Türkiye'ye dönmek, iyi tahsilli geriye dönmek, öyle şeylerle uğraşmak yani.
Çok teşekkür ederim.
Evet, ben de size teşekkür ederim.
İyi günler efendim. 2 dakika vaktiniz var mı? Konuşalım.
Niçin?
Gündem. Gündemden mesela veyahut başka söylemek istediğiniz.
Anlamaz be kafa. Gündemi boşuna.
Tamam.
Çıkamayız içinden.
Tamam, teşekkürler. Duyamadım, çok özür dilerim.
İnternetler mitler de öldürdü bizi.
Ha, siz de haklısınız, tamam.
Anlamıyoruz, eski kafa.
Efendim iyi günler. 2 dakika konuşabilir miyiz? Tamam. Tamam. Efendim iyi günler. Efendim iyi günler. 2 dakika. Tamam.
Efendim iyi günler.
Ich kann nicht Türkisch.
Ah, okay. Entschuldigung. Gençler merhaba. 2 dakika konuşalım mı?
Zamanımız yok, kusura bakmayın.
Tamam. Efendim iyi günler. Efendim iyi günler.
Bak.
Gündem soruyoruz.
Hangi gündemi? Hangi konuda?
Nasıl istiyorsanız aklınızdan geçenleri, gündeminizden paylaşmak istedikleriniz.
Siz sormadan cevaplayayım. Mesela hangi gündem? Mesela ben merak ediyorum mesela Türkiye'deki o gündemi 128 milyar dolar nereye gitti? Yani ne yani bu halk aptal mı? 40 yıldır ben Almanya'da çalışıyorum. Mesela benim 100 bin eurom olmadı.
Neye bağlıyorsunuz bunu?
Ya ama onlar o parayı nereye harcadı? Onların açıklamasını yapsınlar o zaman.
Hı hı.
Buradaki insanlar 3 kuruşa çalışıyor 1000 euro, 1500 euroya. Almanya'dakilerin parasını gittiği zaman Türkiye diyor ki 1000 euro bozduruyor, 10 bin lira ediyor. Ama ilk önce o 1000 euroyu biriktirmesi gerekiyor o kişi. 1500 euro alan kişi. Nasıl biriktirecek? Euro'da olmuş kira 1500, 1000 lira, 1200 euro.
Haklısınız.
Nasıl geçinecek buradaki insanlar? Ondan sonra başlıyor Almanya'dakiler iyi geçiniyor. Hiç de iyi de geçinmiyorlar. Kusura bakmasın, çoğu sosyalden geçiniyor. Çoğunun borcu var.
Çalışıyorsunuz.
Çalışıyorum asgari ücret. 1400 euroya çalış, 1500 euroya. Şeye bağlı yani. 22 gün, 23 gün ay şeyine bağlı yani. 20 gün, 21 gün olduğu zaman ama daha düşük oluyor.
Peki alışverişe çıktığınızda ne gibi?
Evet. Ya, mesela sana söyleyeyim abim. İki tane markete geziyorum.
Hı hı.
İleriden bir şey var bir tane daha ne diyorlar o? Neue Metzplatz dedikleri yer var.
Tamam.
Orada bir market var. Mesela hepsini geziyorum, dolaşıyorum, ona göre alışveriş yapıyorum. Hangisi hangisi de uygunsa mesela et olarak veyahut da sebze olarak.
Yani bir geçim sıkıntısı siz de yaşıyorsunuz.
Var. Burada yaşanıyor yani. Yaşamıyorum diyen yalan söyler. Burada da var yani.
Yani Türkiye ile birebir sıkıntılı diyorsunuz.
Aynen. Çünkü eskiden yoktu bu. Ben 40 yıldır Almanya'dayım. Eskiden mesela mark zamanı herkes 3000 mark alıyordu ama o zaman 300 mark kira ödüyordu, 400 mark. Ama bugün aynı kişi 3000 mark yerine yarısını alıyor, 1500 euro. Karı koca çalışmak zorunda kalıyorlar. Bir de yedek işlerde çalışmak zorunda kalıyorlar.
Ek iş olarak.
Ek iş olarak. Altında iyi kötü bir arabası var ama yani o da borçtur yani. 20 bin euroluk araba almaya kalkan bir kişinin %100 borcu vardır. Yani şeyli olarak. Alan kişinin.
Bir de çoluk çocuk oldu mu?
Yani.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın. Hangi kanalda yayın yapıyorsunuz bunu? Yoksa YouTube'dan mı?
YouTube Entel Mikrofon yeni bir kanal.
Aha.
Yakında daha bir şey olur.
İyi oldu. Hadi iyi işler, hayırlı işler.
İyi günler, sağ olun. Efendim iyi günler.
Hangi program için?
YouTube için Entel Mikrofon. 2 dakika konuşabilirsek.
Arkadaşım alacak, onu bekliyorum, hemen gideceğim.
Ha. Şansımı deneyeyim. Gündemi soruyoruz. Gündeminizde ne var? Yani çok basit soracağım. Hiç şey etmeyin. Gündem.
Gündemimizde Covid var, koronavirüs var, Ramazan ayı var.
Birçok vatandaş zaten ilk olarak Covid diye cevaplıyor.
Geliyor benim arkadaşım.
Tamam. Sağ olun.
Rica ederim.
Efendim iyi günler. Gündem soruyoruz. Gündem. Gençler merhaba. Abi konuşalım mı? Efendim gündem soruyoruz.
Yok sağ olun, biraz acelemiz var da.
Tamam. Arkadaşlar gündem soruyoruz. Şaka gibi ya. 2 saat falan şeydeydim, çarşıdaydım çekim için. 5, 6, 7 kişiyle konuşabildim ancak. Ve konuştuğum herkesi de videoya alacağım. Yani bu 2 saatin ganimeti o gördüğünüz kadar. Bir kısmı es geçti, bir kısmı duymamazlıktan geldi falan. Onların bir kısmını kesip atarım. Ama yani bugünün ilk şeyi bu, yani tecrübesi bu. Beklediğimden zor geçti ama bazı şeyleri bir dahakine farklı yapacağım. Mesela daha bir agresif. Yani agresif derken daha bir sempatik, daha bir olumlu, daha bir güler yüzlü gibi. Ama bugün yani beklediğimden zor geçti. Neyse, pes etmek yok yani, devam. Hani derler ya, davulun sesi uzaktan hoş gelir ama gel de çalana sor. Yani onun gibi bir şey. Bu işe girdikten sonra ancak o zaman zorluğunu anlıyorsun. Ama şimdi abartmayalım yani. Gerçi yine şanslıydım yani. Hava soğuk değildi o kadar. Yağmur yoktu, rüzgar yoktu. Ha şuradan sapalım bak şimdi. Neredeyse bir daha kaçırıyorduk ha. Bu seferlik bu kadar. Yani kısa da olsa tahminimce bu diğer vatandaşlardan çok ben konuşmuş olabilirim. Ama bu seferlik böyle olsun.
Kısa günün kârı, değil mi? Şimdi şuradan çıkalım. Şimdi eve gidip iyi bir istirahat edeyim ha, böyle bir saat kestireyim. Umarım videoyu beğendiniz. Bir dahaki videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın, esen kalın. Şimdi bir de müziğimizi açalım dostlar.